Omurgalı bir hayvanda aşağıdaki sistemlerden hangisi iç dengeyi sağlamaya yönelik olayların gerçekleşmesinde etkili değildir? İç denge dediğimiz kavram homeostazi kavramıdır. Dolayısıyla da solunum sistemi karbondioksitin atılması ve kan pH'inin sağlanmasında, düzenlenmesinde görevlidir. Üreme sistemi herhangi bir iç dengeyle alakalı bir görev söz konusu değildir. Endokrin sistem gerek vücudun su dengesini ayarlamada, gerekse vücudun mineral dengesini ayarlamada endokrin sistem görev yapabilir. Özellikle de A D H hormonuna baktığımız zaman vücutta su dengesini sağlarken aldosteron gibi hormonlara baktığımızda vücutta su, mineral dengesini sağlayabiliyor. Sinir sistemi genel itibarda metabolizmanın yavaşlamasında veya hızlanmasında yine görevlidir. Dolaşım sistemi kan basıncının ayarlanmasında ya da kan akış hızının ayarlanmasında hücrelere besin geçişini, mineral geçişini ya da oksijen geçişini ayarlamakta görevli olduğundan dolayı cevabımız B şıkkıdır.